2015 yılı oyun dünyası için gayet dolu dolu bir yıldı. Dying Light, Tom Clancy's The Division, Bloodborne, Uncharted 4, The Order 1886, The Witcher 3 ve videomuzun konusu olan Hideo Kojima'nın efsane oyunu olan Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain'in çıktığı bir yıldı. Nasılmış? Efsane bir yılmış değil mi? Metal Gear Solid 5 çıktığında ortalık tabiri caizse yandı kavruldu. Oyun siteleri tarafından 9-10 puanlar verildi. Eleştirmenler oyunda kusur dahi bulmakta zorlandıklarını söylediler. Hideo Kojima bu oyunla artık oyun dünyasına adını öyle bir derin şekilde yazdırmıştı ki artık ismini bilmeyen oyun sever kalmamıştı dünyada. Peki bunca başarının ödülünü nasıl almıştı sizce? Bavullarca para ile mi? Hayır, kovularak. İşte işin ilginç tarafı da burada başlıyor. Önce biraz Hideo Kojima'nın hayatı hakkında konuşalım. 24 Ağustos 1963 yılında Japonya'da doğan Kojima, babasını çok küçük yaşta kaybetmişti. Hayatını çoğunlukla yalnızlık içinde geçiren ve bundan çoğunlukla memnun olduğunu söyleyen Kojima, 52 yaşına geldiğinde bile yalnızlığını bastırması için her zaman TV'yi açarak uyuduğundan da bir röportajında bahsetmiştir. Çocukluğundan beri sanat camiasında bir üretici olmak istediğini belirtse de Japonya'da sanatçı olmak aylaklık olarak görüldüğü için aile baskısıyla üniversitede ekonomi bölümünde okumuştur. Ancak ailesinden gizli olarak Japon dergilerine yazdığı kısa hikayeleri göndererek bu tarafını hep bir şekilde canlı tutmuştur. Zamanla yazı yazma alanında güçlenince arkadaşlarıyla kısa film çekmeye, senaryolar yazmaya başlamıştır. Sonrasında oyun dünyasında yer almanın daha havalı olduğunu düşünmüş ve üniversitenin son senesinde oyun tasarım gruplarına katılmıştı. Kendisine ilham veren ve oyun dünyasına adım atmasını sağlayan oyunun Shigeru Miyamoto'nun yaratmış olduğu Super Mario Bros'un olduğunu da defalarca belirtmişti. Üniversite bittikten sonra oyun sektörüne geçişte bir hayli zorlanan, defalarca reddedilen Kojima, projelerini Konami'ye sunduğunda Konami'nin MSX isimli ev bilgisayar bölümünde tasarımcı ve planlama müdürü olarak işe başladı. İşe başladıktan sonra aslında hiçbir amacı olmayan ve yaratıcılıktan oldukça uzak bir bölüme yerleştiğinin farkına vardı ve hemen arkasından Nintendo'ya geçip NES ve arcade oyunlar yapma hayalleri kuruyordu. Ancak Konami'de bir süre daha kalmaya karar verdi ve içinde aksiyon, rol yapma ve çoklu son özellikleri olan ve Konami tarafından büyük beğeni alan Penguin Adventure oyununu çıkardı. Aldığı bu gazla hemen 1986 yılında Lost World isimli bir oyunu daha proje olarak sundu. Ancak Konami tarafından aşırı özensiz olduğu gerekçesiyle reddedildi. O sıralarda Konami'nin başlattığı ancak nasıl ilerlemesi gerektiği konusunda herhangi bir fikri olmadığı Metal Gear isimli bir oyuna kendisi de yardımcı olmak istedi. The Great Escape isimli filmden etkilenmiş Kojima oyuna gizlilik öğeleri ekledi ve Solid Snake'i yarattı. Metal Gear isimli oyunda daha önce hiç görülmemiş oynanış sunuyordu. Oyuncular tarafından büyük beğeniler aldı ve adı yavaş yavaş duyulmaya başladı. Metal Gear isimli bu oyunun konusu Solid Snake isimli bir ajanı yöneterek bir askeri üsse sızarak bu üste bulunan nükleer füzeye sahip olan bir savaş tankı olan Metal Gear'ı yok etmekti. 1990 yılına gelindiğinde Kojima'nın artık başını kaşıyacak vakti yoktu. Çünkü hem MSX 2 isimli bir oyun üzerinde çalışıyor, hem ST Snatcher 2'yi yönetiyor, hem de Metal Gear 2 Solid Snake üzerine çalışıyordu.
Bu arada ST Snatcher 2'de Kojima ilk defa vücut parçalarına nişan alma fikrini bulmuştu. Vücudun önemli yerleri daha fazla hasar alabilirken önemsiz yerleri daha az hasar alıyordu. Bu fikir yıllar sonra Squaresoft'un geliştirdiği Vagrant Story'de ve Bethesda'nın Fallout 3'ünde görülmüştü. Fallout 3'teki VATS sisteminin fikir babası Hideo Kojima'dır bu arada. Metal Gear Solid'in PlayStation 1'e çıkmasıyla Kojima artık dünya çapında tanınmaya başlanmıştı. İlk 3 boyutlu Metal Gear Solid oyunu olan MGS, seslendirme aktörleri, animasyonları, ara videoları ile sinematik bir havaya sahip olan ilk oyunlardan biriydi. Kojima'nın zekasını ve yaratıcılığını konuşturduğu ilk oyun bana göre 2003 yılında Game Boy Advance için piyasaya sürdüğü Boktai, The Sun is in Your Hand'dir. Neden mi? Çocukların bütün gün evde oturarak oyun oynamasından bir nevi de rahatsız olan Kojima, onları sürekli güneşe çıkarmak ve temiz hava aldırmak için bu oyunu geliştirdi. Genç bir vampir avcısı olarak oynadığınız bu oyunu oynayabilmek için güneşe çıkmanız gerekiyordu. Çünkü Game Boy Advance üzerine yerleştirilen güneş ışığı algılayabilen bir sensörün güneş ışığı algılamaması durumunda oyundaki Solar Gun bozulmaya başlıyor ve ateşlemeyi kesiyordu. Silahınız ateş etmemeye başlıyordu yani. Eğer güneşte çok uzun süre kalırsanız bu sefer de aşırı güneşten dolayı oyunda tabancanız artık ateş etmemeye başlıyor ve sizi gölge bir yere geçmeye teşvik ediyordu. Kojima burada çocukların güneş altında fazla kalmamasını önemsemişti. Daha sonra geliştirdiği Metal Gear Solid oyunlarında yaralanınca bandaj sarma, yemek yeme gibi sıra dışı fikirler bularak bunu uygulayan Kojima, PlayStation 2'ye çıkardığı Metal Gear Solid 3, Snake Eater ve Boktai 2 gibi oyunlarla da ödüller almaya devam etti. Konami bu Metal Gear Solid başarılarından o kadar memnundu ki Kojima'ya sürekli yeni Metal Gear Solid fikirleri veriyor, sürekli bir şekilde ondan serinin devam ettirilmesini söylüyordu. 2008 yılında Metal Gear Solid 4 Guns of the Patriots'ı piyasaya sürerek oyun sonunda artık Snake'in hikayesini bitirdi. Metal Gear Solid serisi dışında başka oyunlar da yapmak istediğini artık her röportajda belirten Kojima ölüm tehditleri almıştı ve bu tehditlerin sayısı gün geçtikçe artıyordu. Geliştirici ekibin ölüm korkusu taşımasını kaldıramayan Kojima oyunu yönetmeye koyuldu. MTV'den hayat boyu ödülü elde eden Kojima, "Söylemem gerekirse bu yapıtım ile emekliye ayrılmayacağım. Hayatta olduğum sürece oyun geliştirmeye devam edeceğim." sözlerini İngilizce söylemiştir. Artık Konami'nin baskılarına dayanamayan Kojima, E3 2009'da iki yeni oyun duyurdu. Metal Gear Rising Revengeance ve Metal Gear Solid Peace Walker. Oyun dünyası Kojima'nın artık bu seriyi bitirdiğini düşündüğü için ufak bir çapta şaşkınlık yaşadı. Ancak Kojima bu şaşkınlığa bu seride cevap vermediğimiz sorular vardı diyerek yanıt verdi. Başarıları sayesinde Konami'nin başkan yardımcılığına terfi eden Kojima, bu sefer bir korku oyunu üzerine yoğunlaşmak için resmi olmayan bir şekilde ünlü korku filmlerinin de yönetmeni olan Guillermo del Toro ile anlaşarak PT oyununun yapımlarına başladı. Demosuyla PlayStation 4 kullanıcılarını buram buram kas katı kesen gerçekçiliğiyle oyun o kadar güzel korkutuyordu ki oyunun tamamlanmış hali merakla beklenmeye başlandı. Nisan 2015'te Konami oyunu alelacele iptal ederken sebep olarak da oyun politikamıza uymuyor cevabını verdi. Asıl gerçek olan oyunun Konami'nin bilgisi haricinde geliştiriliyor olmasıydı. Söylentilere göre Kojima küçük bir ekip kurarak bu oyunu Sony Entertainment ile geliştiriyordu.
Konami bu olaydan hemen sonra Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain tanıtımlarının oyun kutusundan her yerden Kojima'nın ismini silmişti. The Game Awards 2015'te en iyi aksiyon, en yüksek puan, en iyi müzik ödüllerini bu oyun kazanmış olsa da Konami Kojima'nın bu ödülü almaya gitmesini yasaklamıştı. Peki sonra ne oldu? Kojima 16 Aralık 2015'te Sony Computer Entertainment ile birlikte çalışacağını duyurdu ve Kojima Productions'ı tekrar kurduğunu da belirtti. Kojima 2015 yılında Konami'den ayrıldıktan sonra çıkardığı ilk oyun olan Death Stranding oyununu Kojima Productions olarak piyasaya Sony Interactive Entertainment yayımcılığıyla sundu. Ödüllere ve oyuncuların beğenilerine doymayan bu oyun, Kojima'nın yaratıcılığını çok net bir şekilde gösteriyor.